Merhaba, bebek ve çocuklarda koronavirüs hastalığı ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Yeni koronavirüs ya da Covid-19 dediğimiz etken bütün dünyaya yayılıyor ve hepimizi etkiliyor, günlük yaşantımızı etkiliyor. Bu virüsle ilgili bir detay çocuk ve bebeklerde çok az görülmesi ya da görülse bile semptom şiddetinin erişkinlere göre çok az olması. Bunun da nedeni olarak çocukların akciğerlerinin erişkinlere göre daha sağlıklı olduğu ve virüslerle baş edebilme kapasitesi bağışıklık sistemlerinde daha iyi olduğu şeklinde açıklanıyor. Bundan dolayı bebek ve çocuklardaki koronavirüs vakaları bize şu ana kadar kötü bir haber getirmedi. Ancak şöyle bir durum var. Bebek ve çocuklarda koronavirüs şiddetli olmuyor ama bunlarda taşıyıcılık riski oluyor. Bundan dolayı yine de uyanık olmamız lazım. Erişkinler, özellikle de yaşlılar için tehlikeli bir durum olabilir. Çocuklara bilgi vermek koronavirüsle ilgili çok önemli. Özellikle koruma konusunda henüz bir aşı geliştirilmiş değil. Koronavirüs hastalığından korunmamızın tek bir yolu var. Bu da bulaşmasını engellemek. Koronavirüs bildiğimiz gibi diğer solunum yoluyla bulaşan hastalıklar gibi sekresyonlarla gözümüze elimizi getirdiğimizde, burnumuza, ağzımıza getirdiğimizde bu üst solunum yolu ya da akciğerlere doğru gittiği zaman enfeksiyon belirtileri oluşabiliyor. Genellikle yakındaki enfekte bir kişinin öksürdüğünde ya da hapşırdığında havaya yaydığı virüs parçacıklarının havadan teması ya da bir masaya, oyuncağa gelip işte o kişi diğer kişinin, sağlıklı kişinin buna temas ettikten sonra işte elini yüzünü dokundurması gibi durumlarla bulaşabilir. Çocukları bu insanlardan maruz kalmalarını önlemek için bizim ne yapmamız lazım? Bir, kalabalıktan kaçınmamız lazım. Mümkün olduğunca kalabalık ortamlarda bulunmamalıyız. Hasta insanlardan tabii ki uzak durmamız lazım. En az 1,5 metre kuralını uygulamamız lazım. Çocuklara korumamız için tabii ki bebekleri kendimiz, kendi çabamızla korumalıyız. Ama daha büyük çocuklara da özellikle el yıkamayı öğretmeyi, el yıkamanın, koruyucu el yıkamanın nasıl olduğunu birçok video var. Bunlardan izleterek gösterebiliriz. Burada sürenin önemli olduğu da vurgulanıyor.
En az 20 saniye el yıkanması önerilmekte. El yıkama su ve sabun yeterli, yeterli koruyuculuk sağlıyor. Su sabun olmadığı yerlerde de dezenfektanlarla elleri temizlenebilir. 20 saniyeyi hani çocuklarda bu zaman mefhumu tam yeterince gelişmediği için, gelişmemiş olabileceği için Mini Mini Bir Kuş şarkısının tam bir döngüsü yaklaşık 20 saniyede bitiyor. Bu şarkının o döngüsü bitene kadar ellerini yıkamaları iyi olabilir. Bunu denettirebiliriz. Bazı çocuklar da hani bu kadar sık el yıkamak istemeyebilir. Hani onlara ödül yöntemi yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Elini yıkadığı için çok mutlu olduğunuzu belirtebilirsiniz. Ya da küçük bir sticker yapıştırabilirsiniz. Onları ödülle el yıkamaya teşvik edebiliriz. Bebeklerde emzirme ile koronavirüs bulaşması açısından da maskeli emzirme öneriliyor. Ellerinizi yıkadıktan sonra maskenizi takıp emzirebilirsiniz. Sütten kesme ya da daha az emzirme gibi bir öneri yok bebeklerle ilgili. Aile içi bulaşı da önlemek önemli. Biz erişkinler olarak öksürük, hapşırık durumlarımızda iç kısmına, kolumuzun iç kısmına öksürüp hapşırmalıyız. Ellerimizi yüzümüzden uzak tutmalıyız. Çocuklara da bunu anlatmalıyız. Bunu hani tabii ki çocuk yani nasıl başaracak? Belki eline sürekli bir oyuncak verebiliriz. Bir oyuncaktan oynamasını önerebiliriz. Ve bu oyuncağı da tabii ki sık sık yıkamalıyız. Evde özellikle çok sık kullanılan alanları sık sık temiz tutmalıyız. Çocuklar, bir de çocuklar televizyonda, dışarıda, okula gitmiyorlar. Tabii onların da kaygı düzeyi artıyor. Hastalık hakkında konuşmalıyız. Çocuklara bilgi verdiğimiz zaman bu bilgiyi çok güzel algılarlar. Onlara hastalığın durumu, korkulacak bir şey olmadı ama dikkatli olmamız gerektiği konularında bilgi vermeliyiz. Bu onu rahatlatacaktır. Tabii ki bizim evdeki tutumumuz, çocuklarla birlikte olduğumuz dönemdeki tutumumuz da asıl onları etkileyen şey. Biz aşırı kaygılı, stresli bir şekilde evin içinde ya da çocuklarla birlikte olduğumuzda bunu onlara belli ettiğimiz zaman bizim konuşmamızın hiçbir anlamı olmayacağını da bilmemiz gerekiyor. Covid'den ilgili tıbbi durumu olan çocuklarımız var. Astımlı olan, diyabetli olan gibi çocuklarımız var. Astımlı çocuklarda diğer üst solunum yolu enfeksiyonu nedeni olan viral hastalıklarda ya da bakteriyel hastalıklardaki gibi biraz daha semptom şiddeti artabiliyor. Ancak çok şükür ki astım artı koronavirüs kötü bir durumdan henüz karşılaşmadık. Yine de bu çocuklarda biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Şiddetli semptomlar olduğunda doktorunuzla yakın temasta olmanız iyi olabilir.
Bir diğer kronik sık gördüğümüz çocuk hastalıklarından birisi de diyabet. Bunlarda da şimdiye kadar koronavirüsle enfekte olduğunda diyabet hastalarında ekstra bir çocuklarda daha bir kötü durum olmadığı belirtilmiş. Ancak burada asıl durum diyabetin iyi kontrol altında olması. Çünkü kötü kontrollü bir diyabet hastasının bağışıklık sistemi de zayıflayacağı için bunların bir tık daha şiddetli semptomlara neden olma olasılığı artabilir. Bundan dolayı asıl yapmamız gereken diyabetin kontrolünü çok iyi bir şekilde sağlamamız. Şu anda aşı çalışmaları var. Belirgin bir tedavi yok. Sevindirici şey çocuk ve bebeklerimizin daha koruma altında ya da ciddi problemlerle karşılaşmayacağını bilmek, bu bizi rahatlatıyor. Ama yine de bunların taşıyıcılık riskinin yüksek olduğu için ve onların daha çok toplumda ilişkisi olabileceği için korumak çocuklarımız için de çok önemli. Genel sağlık kurallarına uymak, uyku düzenimizi düzen daha iyi yapmak, daha çok uyumak diyebiliriz belki. Bol sıvı gıda tüketmek, meyve sebzeyi bol bol yemek, proteinden yeterince beslenmek, bunlar da genel olarak bağışıklık sistemimize faydası olabilir. Hani böyle şunu içelim, iyileşelim ya da şunu içelim, bağışıklık sistemimizi güçlendirelim gibi bir cümle pek söyleyemeyeceğiz. Genel sağlık kondisyonumuzu iyi tutmak bağışıklık sistemimizi zaten iyi tutmaya yardımcı olacaktır. Herkese sağlıklı günler dilerim. Görüşmek üzere.